Başkan merhaba, bugün PlayStation 5 kolunu bilgisayara bağladık. Hepsi kullanıma hazır şeklinde tiklendi. Windows kendi kendine buldu. Şimdi Steam üzerinden de birkaç tane ayar yapacağız. Buradan hemen ayarlar kısmına tıkladıktan sonra kontrolcü ayarlarına geliyoruz. Zaten kontrolcü ayarını görmüş kendisi. Bu kontrolcü ayarlardan da hepsini tikliyoruz. Bütün destekleri tikliyoruz. Xbox oyunu olsun, işte Nintendo oyunu olsun, hepsini tikliyoruz. Tikledikten sonra bu en altta zaten DualSense'i görüyor. Buradan tanımlamaya tıklayalım. Kol titriyormuş tanımlamadan. Herhalde tanıdığına dair. Bu sağ tarafta da ölçme var. Burada da herhalde ivmeleri ölçüyorsun. Kolun hassaslığını ölçüyorsun ya da hassaslığını yapılandırıyorsun buradan. Şimdi hemen bir Counter Strike oynayalım. Bunun kol üzerinden şu an yönlendiriyorum oyunu. DualSense'i bilgisayar ekranında da görüyorum şu an. Buradan herhalde tuş atamaları falan da yapılıyor. Şimdi bir Counter Strike'ı başlatalım. Ya da başlamıştır ama şöyle ekrana dönelim. Aynen. İmleci o kol üzerinden oynatabiliyorsun başkan. Çok iyi. Şu an ben ilk defa bağladım. Aynen kol üzerinde imleci oynatabiliyorsun. Ses gitti. Büyük ihtimal kolun üzerindeki sesi gördü cihaz, bilgisayar. Herhalde ses yapılandırmasından bir bakalım neden gittiğini. Bu değil. Bu değil. Ses aygıtı. Başkan aynı tahmin ettiğim gibi wireless speaker olarak görmüş. Direkt normal speaker'ı seçelim. Buradan mouse'un hareketlerini görüyorsun başkan. Hemen oyunumuzu başlatalım. Şu seçili olan başlasın ya. Şöyle geçeyim. Başkan bak burada bir sıkıntı var. Kolun hareketiyle de kamera oynuyor. Sağ analogla da kamera oynuyor. Bu da herhalde oyun içi sıkıntı yaratır gibi geliyor. Counter Strike'da ne kadar verimli olur artık bu sana kalmış bir şey. Counter Strike için bana göre bilmiyorum ama çok uygun değil gibi ya. Ya da o ayarlardan falan değiştirilirse bir bakarım ona. Ama Counter Strike'da mouse'la klavyeyle çıkar tabii ya bu oyunu. Yani bence kontrolcüye çok gerek yok bu oyunda.
Başkan bu oyun yeter. Şimdi biraz da Metal Slug'a bakalım. PlayStation 1'in efsane oyunu olan. Hemen onu başlatayım ben şimdi. Başkan oyunumuz başladı. PlayStation 1'in efsane oyunu Metal Slug'u oynayacağız. Bunu biz arkadaşlar 4 kişi mi 2 kişi mi ne oynuyorduk? Baya bir zaman harcamıştık bu oyunda, Metal Slug'da. Baya keyifliydi. Yaşlı dedeler falan vardı. Onları kurtarıyorduk falan. Hatta kapattıktan, video bittikten sonra da bu oyuna gene biraz bakarım. Bundan sonra bir oyuna daha bakalım. Dedeleri kurtarıyorsun, askerleri falan vuruyorsun. Şeyler daha silah değiştiriyorlar. Baya bir keyifliydi bu oyun ya. Baya bir zaman harcamıştım ben bu oyunda. Vay be, anılarımız depreşti. Aynen bak P1, P2, P3, P4 öyle bir şey hatırlıyorum ya. 2 kişi mi 4 kişi mi oynuyorduk biz bunu ya. Başkan şimdi başka bir oyuna da bakalım. Dur. Bak Ben 10 var burada. Ben 10 Space Space diyor. Hemen başka bir burada oyun ekle var bak. Oyun ekleden Steam üzerinden indirmemene rağmen bu oyunu Steam'e ekleyebiliyorsun. Ekleyerek de DualSense'in nimetlerinden faydalanabiliyorsun başkan. Şimdi Ben 10'e tıkladık. Buradan ayarlar kısmına geliyorsun. Gene kontrol ayarları falan. Buradan tuş atamaları yapacağız şimdi bak. Şimdi ben daha önce yaptım. Test amaçlı. Bak şurada sol tarafta. Atıyorum yukarısını W, sol tarafı A, işte sağ tarafı D, ya aşağıyı S. Bu şekilde tuşa atayıp sağ tarafta da işte atıyorum çarpı yerine zıplamayı space yapabilirsin. Buradan herhangi bir şeye atayabiliyorsun. Klavyenin üzerindeki tuşları kola atayabiliyorsun. Kol tanımasa da bu şekilde koldan faydalanabiliyorsun. Umarım video size rehber olmuştur. Kanalıma abone olarak ve beğenerek teşekkür edebilirsiniz. Merak ettiğinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.